Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Bir süredir kaleci arayan Beşiktaş, listede yer alan Volkan Babacan, Begoviç ve Fabri gibi isimleri ikinci plana atarak Sinan Bolat'ta karar kıldı ve otuz bir yaşındaki kaleci için görüşmeler yeniden hızlandı. Sinan Bolat'ın bonservisi elinde ve menajeriyle yapılan görüşmede siyah beyazlarla büyük ölçüde anlaşıldı. Sadece imza parası konusunda küçük pürüzler kaldı. Beşiktaş yönetimi özellikle imza parasını aşağı çekmeyi başarırsa Sinan Bolat'la ön protokol imzalanacak ve transfer bitti gözüyle bakılacak. Bu sezon Belçika'da Royal Antwerp forması giyen Sinan Bolat yirmi dokuz karşılaşmanın yirmi yedisinde forma giydi ve kalesinde otuz gol görmesine rağmen iyi bir grafik çizdi. Daha önce Kayserispor ve Galatasaray kalelerini koruyan Sinan Bolat yeni sezonda Beşiktaş'ın kalesinde olacak. İtalya Serie A ekibi Brescia'da kontratını fesheden ve boşa çıkan yirmi dokuz yaşındaki forvet için Beşiktaş'ta devrede. Özellikle ekonomik sebepler nedeniyle üzerinde kara bulutlar dolaşan siyah beyazlar İtalyan golcüyü düşük maliyetle kadrosuna kazandırıp camiayı havaya sokmak istiyor. Bu sezon çizmede çıktığı on dokuz maçta beş gollük performans ortaya koyan Balotelli, Kartal'ın gündemine hiç de yabancı bir oyuncu değil. Fikret Orman zamanında da Beşiktaş'a Balotelli transfer edilmek istendi ancak olmadı. Siyah beyazlar Brescia'dan iki milyon euro kazanan tecrübeli golcüyü daha düşük bir bedelle kadrosuna katmak istiyor. Balotelli Brescia formasıyla bu sezon on dokuz maçta beş gol atmıştı. Beşiktaş henüz Gökhan Gönül ve Caner Erkin'le kontrat imzalamadı. Bu nedenle onların alternatifleri için transfer çalışmaları yürütüyor. Son olarak Beşiktaş'ın gündemine gelen isim ise tanıdık bir isim. Trabzonspor'da geleceği henüz belirsiz olan Filip Novak. Bordo Mavillerde kontratı lig sonunda bitecek olan yirmi dokuz yaşındaki Çek sol bek Beşiktaş'a önerildi. Fenerbahçe'nin de transfer hedefleri arasında olan Novak için kulübü Trabzonspor'un da kontrat yenileme önerisinde bulunduğu biliniyor. Özellikle Caner Erkin ve Rebeko ile sezon sonunda yollar ayırma ihtimali olan siyah beyazların bu hattı Novak'la doldurabileceği düşünülüyor. Filip Novak Trabzonspor formasıyla üç sezonda yetmiş dokuz maça çıkıp on dört gol atmıştı. Siyah beyazların gündemine gelen diğer bir isim ise Sergen Yalçın'ın beğenisini toplayan Aston Villa ile sezon sonunda kontratı bitecek olan santrafor Keinan Davis. Davis bir doksan boyu olmasına rağmen topu çok iyi saklıyor, kanatlara da geçebiliyor ve çok iyi servis yapabiliyor.
yirmi iki yaşındaki oyuncunun Beşiktaş'a büyük bir güç katacağı düşünülüyor. Davis'in stili Başakşehir ve Kayserispor'da da daha önce forma giyen ve şu anda da Paraguay'ın Olimpia formasını giyen Emmanuel Adebayor'a benzetiliyor. Özellikle Sergen Yalçın'ın talebi doğrultusunda siyah beyazlar Davis'e imza attırmak için harekete geçti. Beşiktaş'ın yeni gündemine gelen isim ise Talisca'nın menajeri tarafından bizzat önerildi. Gündeme gelen isim Çin'in Luneng takımında oynayan Roger Guedes. Sergen Yalçın yirmi üç yaşındaki sağ kanat oyuncusunu daha önceden tanıyor. Bir senelik kiralık olarak kabul ederse isterim demişti. Menajeri ise bu konuyu Çin'deki kulüple görüşmek için özellikle izin istedi. Beşiktaş'ın zaten transfer gündeminde olan Jimmy Cabot'la ilgili de yeni gelişmeler var. Son olarak Fransızlar bonservis elinde olan Jimmy Cabot'un yeni adresi için Beşiktaş yazdı. Fransa ekibiyle yolları ayıracak olan Jimmy Cabot profesyonel kulüp kariyerinde iki yüz iki resmi maça çıktı. Bu periyotta yirmi üç gol atan, yirmi dört de asist yapan kanat oyuncusu toplamda kırk yedi gole doğrudan katkı sağladı. yirmi altı yaşındaki Yıldız Troyes'te altmış bir maçta forma giyerken Lorient forması ile toplam yüz kırk bir kez maça çıktı. Jimmy Cabot sadece iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda yaşadığı baldır sakatlığı sebebiyle Lorient takımında sadece altı maçı kaçırmıştı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdik. Sizler de yorumlarda tartışmalarınızı yazabilirsiniz. Ayrıca transfer haberleri Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray olarak tek video ile anlatım olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.